Babam, babam, babam. Arkamda yıkılmaz dağındın bir zaman. Çarçabuk benden gittin ya babam. Aldığım nefes sendin bir zaman. Aldığım nefesi sen kestin baba. Sen kestin baba. Yemedin yedirdin, doyurdun bizi. Çok defa kırdık, üzdük biz sizi. Ne olur maruz görün babam siz bizi. Böyle gidişin olmamalıydı baba. <laughs> Olmamalıydı. Giderken ardına hiç bakmadın. Arkamda kimler kaldı hiç yanmadın. Sen bizi hiç üzülmez sandın. Kızın arkanda yandı, çok yandı baba, çok yandı. Evine, kapına hasret koydular. Canımızı yaktılar, gözümüzü oydular. Sen toprağa girmeden kefenini soydular. Sana layık evlat olmadık baba, olamadık. Sen gidince evin bile yasa büründü. Anam arkandan acıyla süründü. Senin gidişinle yuvam taşa büründü. Sol yanımız çok yandı ya baba, çok yandı. Boynu bükük koydun sefil kızını. Hiç tutamadım babam senin yasını. Hasretinle yandım, döktüm yaşımı. Senin yokluğuna alışamadım baba. Senin yokluğuna alışamadım baba. Alışamadım. Alışamadım.